Baba Torik.
Premier Lig'in son gününde ikinci olan Brian Kidd yönetimindeki Manchester City Etihad'da Norwich City'yi konuk edecek. Geçen cumartesi Wembley'de belki Wigan taraftar dışında kimsenin beklemediği bir sonuç çıktı ve FA Kupası'nı da alamayan Manchester City sezonu kupasız kapattı. Kulüp hedeflerinin, belirlenen kulüp hedeflerinin hiçbirine ulaşılamadığı için mazereti ile veya nedeniyle Mancini'nin görevine hafta içinde son verildi. Hemen haftanın başında salı akşamı Reading deplasmanında inanılmaz bir City vardı. Tabii ki Reading'in de küme düştüğünü söylemek lazım ama müthiş bir futbol oynadılar. Belki 8-10 gol olabilecek bir karşılaşmayı 2-0 kazandı City. Ama en azından oradaki deplasmana gelen taraftarlar da daha sonra City medyası da diyelim bu takımın Wembley'de neden olmadığını çok ciddi şekilde sorguladı. Tek paslar, ceza alanı içinde inanılmaz hareketler, müthiş goller. Manchester City hakikaten çok iyiydi. Rakibi Norwich'in ise geçen hafta aldığı 4-0'lık pırıltılı galibiyet, West Bromwich galibiyeti onları zaten rahatlatmıştı. Wigan'ın düşmesiyle onlar da gelecek sene Premier'de mücadele edecek bir takım olarak rahatlıkla City deplasmanına gidecekler. Brian Kidd yönetimindeki takım Reading karşısında oynadığı futbolu oynarsa yine bol gollü bir galibiyet olabilir. Ben o 4-0'ın tekrarının olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Manchester City farklı kazanır diye düşünüyorum. Üst ve handikaplı City derim Etihad'daki son maça. Mancini'nin yerine gelecek hocanın daha belli olmayacak olması da bu maçın yine Reading maçına benzeteceğini söyleyebiliriz. Handikaplı City.